Sağ ol Aslı'cığım. Hem Eren'in iyileşmesine hem de aranızın düzelmesine çok sevindim Aslı. Size hiç yakışmıyordu.
Eren'e limuzin çarpması mı yoksa bizim dargınlığımız mı?
İkisi de. Ben sizin kadar ideal bir çift düşünemiyorum. Tabii Namigar'la benden sonra.
Namigar?
Ah pardon. Elbette Sıdıka.
Çok olunca karışıyor tabii.
Efendim?
Mutlu sona diyorum. Hızla yaklaşıyorsunuz galiba.
Bence de. Yalnız Namigar Hanım'ın kalbinin kırılmasını da istemiyorum.
Ne yapalım canım? Onun da selosu var.
Biliyor musun, gerçekte çok içli bir kadın Namigar, hassas.
Ben çok seviyorum.
Söylesene, Eren'in halasının hangisi olmasını tercih ederdin? Namigar mı, Sıdıka mı?
Eren'in hiç halası olmamasını tercih ederdim.
Ah! Ah! <laughs> Bak şimdi. <laughs>
Sahiden. Çünkü bu durum bizi bir sürü şeye zorladı. Çok uzadı bir sürü şey.
Ya, ne gibi şeyler?
Uzun bir hikaye.
Ah, Aslı Hanım, Gülçin Budak terapi için geldi.
Sonra görüşürüz Aslı'cığım.
Tamam gelsin.
Terapileriniz sayesinde kendimi çok iyi hissediyorum Aslı Hanım.
Bunu duymak çok güzel. Siz yeniden randevu alınca eyvah dedim ben. Herhalde bir sorun çıktı.
Aslında evet, bir sorun var ama benimle ilgili değil.
Kiminle ilgili?
Kayınvalidemle.
Gelinle kaynana arasında böyle şeyler hep olur ama biz bu işlere bakmıyoruz Gülçin Hanım.
Hayır, sandığınız gibi değil. Kayınvalidem bizimle yaşıyor. Kendisi hasta.
Nesi var?
Doktorlar getirdik, hastanelere götürdük. Hepsi de yaşlılık diyor. Yani belirli bir hastalığı yok. Ama yaşına bağlı olarak genel bir bitkinliği var.
Hay Allah. Benden ne istiyorsunuz?
Aslı Hanım, o ölümcül bir hastalığa yakalandığını sanıyor. Düşüne düşüne de buna inandı. Ve şimdi gerçekten ölüyor. Yani iş psikolojik bir vakaya dönüştü. Hayatla olan bütün bağlarını kopardı. Yataktan çıkmaz oldu. Sanki komada gibi ölümü bekliyor.
Anlıyorum. Saçma bir soru olacak ama buraya gelemez değil mi?
Hayır. Aslı Hanım, acaba siz böyle bir şey istemeye hakkım olmadığını biliyorum ama acaba siz ona gelebilir misiniz? Belki bir faydanız olur. Rica etsem.
Ben şimdiye kadar hiçbir hastanın evine gitmedim.
Çok üzülüyoruz Aslı Hanım. Belki kayınvalidemi yeniden hayata döndürürsünüz. Hepimiz çok perişanız.
Tamam gelirim.
Aslı Hanım, çok sevindim. Kabul edeceğinizi biliyordum.
Rica ederim. Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma adamım.